Evet arkadaşlar, yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Ortam kalabalık olduğu için biraz sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Şu an Stuttgart'ın Feuerbach şehrinde. Mauserstraße Türklerin yoğunlukta olduğu bir cadde. Genellikle Türk esnafların yoğun olduğu bir cadde. Bilenler bilir ama bilmeyenler için bu bilgi olsun. Uzaktan yolu düşen olursa Stuttgart tarafına, yani burayı ziyaret etmeden dönmesinler derim. Burada aşağı yukarı Türklerin ihtiyacı olan her şey mevcut. Mesela Türk marketi, kuyumcu, gelinlikçi, abiye elbise mağazaları, efendime söyleyeyim, fırın, Türk pidesi, baklavası, özellikle lahmacunu çok güzel. Ben sırf lahmacun için ayda bir iki kere hanımla, ailemizle geliyoruz. Hoşumuza gidiyor, seve seve yiyoruz. Esnafları çok güzel, böyle cana yakın, arkadaş canlısı insanlar. Fırsat bulup kendileriyle bir röportaj yapamadım. Çok yoğunlar. Bir dakikaları bile yok.
O yüzden böyle kısa bir video çekeyim dedim. Bilgilendirme videosu. Kısa kısa da videolar çektim. Belki az buçuk bilgi sahibi olursunuz nelerin olup olmadığına dair bu caddede. Burayı çoğu kişi bilmez. Bu sadece bu civarda yaşayanlar bilir. O yüzden bilmeyenler için böyle bir bilgilendirici video olsun arkadaşlar. Lahmacununu özellikle tavsiye ediyorum. Geldiğiniz zaman lahmacununu yemeden gitmeyin. Diğer YouTuber'lar gibi Dubai çikolatası gelmiş 19 euro. Öyle alıp da şov yapmak için video çekmedim. Tavsiye de etmiyorum. 3 kuruşluk çikolatayı 19 euroya satıyorlar. Yazıktır yani. Değmez. Gerek de yok. Başka söyleyeceğim bu cadde üzerine ben susayım en iyisi, videolar konuşsun. Kısa kısa videolar çektim. Onlara bakarsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın dostlar.